Yürüdüğümüz sokaklarda, dolaştığımız parklarda katiller geziyor. Daha 17 yaşında milli sporcu olma hayali kuran Berkay, sokak ortasında kalbinden defalarca bıçaklanarak öldürüldü.
17 yaşında bir çocuk sebepsizce 18 yaşındaki bir katil tarafından katledildi.
17 yaşındaydı. Lise öğrencisiydi, sporcuydu. Güreş branşında milli takıma girmek için uğraşıyordu. Berkay Melikoğlu 3 Mart 2025'te Tokat'ın Turhal ilçesinde parkta bıçaklanarak öldürüldü.
Berkay'ı hedef haline getiren tek şey ise mahalledeki akran zorbalığına dur demesiydi. Sokağın karanlığına karşı çıktı ama canından ettiler. Davanın ilk duruşması geçtiğimiz cuma günü görüldü. 7 ay sonraki ilk mahkemede neler yaşandı? Bu cinayetin perde arkasında neler var? Olayın bilinmeyenleri neler? Şimdi Berkay'ın ablası, aynı zamanda da milli sporcumuz olan Işıl Hanım'dan dinleyeceğiz. Işıl Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Tuğba Hanım, merhabalar.
Olay gününü anlatır mısınız? İlk duruşmaya kadar geçen 7 ayda neler yaşadınız? Cuma günü mahkeme oldu. O mahkemede neler yaşandı?
Tabii şöyle anlatayım. Olay günü ben işteydim. Eve geldiğimde işte ailem bir sayfada Mareşal Fevzi Çakmak Mahallesi'nde bıçaklı bir kavga olduğunu öğrendiler. Berkay'a da ulaşamıyorlardı. En son ben aradım kardeşimi. İşte yabancı bir adam çıktı. Hastaneye gelmemiz gerektiğini söyledi. Hastaneye gittiğimizde zaten o an orası çok sessizdi. Yani ölüm sessizliği vardı ama hiç aklımızdan ölümü bile geçirmedik. Sonra doktor geldi ve kardeşimin çok derin bıçak yaraları aldığını ve ne kadar müdahale etseler de kurtaramadığını söyledi. Bu şekilde kardeşimin vefatını öğrenmiş olduk. Bu 7-8 aylık süreç boyunca da sadece tek istediğimiz katilin en ağır cezayı almasıydı. Bunun için sürekli mücadelemize devam ettik. Sosyal medya olsun, işte burada yürüttüğümüz şeyler olsun. Dediğiniz gibi 31 Ekim Cuma gününde de kardeşimin ilk mahkemesi görüldü ve 19 Aralık'a ertelendi.
Nasıl geçti ilk mahkeme?
İlk mahkeme şöyle söyleyeyim, aslında iyi diyebilirim ama karşıdaki insanların, yani katili destekleyen tarafın tavırları, hani insanın bir boynunun bükülmesi gerekir, yüzünün kızarması gerekir. Hiçbir şey yoktu. Aksine katilin yaptığını destekler niteliktelerdi. Boyunları bile bükülmedi yani. Yüzümüze yüzümüze alttan alttan güldüler ve utanmasalar mezardaki kardeşimi suçlayacak konuma geldiler. Yani böyle biraz acı verici durumlar oldu açıkçası ama en acı verici olan durum da karşı tarafın avukatlarının kardeşimin kemik yaşını sorgulamak istediler. Yani kardeşimin mezarını açacaklar ve bu çocuk aslında 17 yaşında değil, fiziken güçlü bir yapıda 17 yaşında olduğuna inanmıyoruz diyerekten kardeşimin kemik yaşı tespiti yapılmasını talep ettiler. Zaten bu istekten sonra ben de işte ailemde çok kötü olduk, kendimizi tutmaya çalıştık. Neyse ki mahkeme tarafından bu talepleri reddedildi. İşte katilin psikolojisi içeride bozuluyormuş da beraatini istiyorlarmış. Beraati olmasa da en azından ev hapsi verilebilir miymiş gibisinden de taleplerde bulundular. Hepsi mahkeme tarafından reddedildi. Reddedilmiş olsa da Böyle bir şeyin ortaya sunulması bizim vicdanımızı sorgulamamız gerekiyor bence böyle durumlarda. Çünkü orada ağlayan bir anne var. Sen o annenin gözlerinin içine baka baka böyle bir şeyi nasıl talep edebiliyorsun? Yani hiç mi vicdanınız yok? Bunu duyduktan sonra gerçekten orada çok kötü hissettik.
Kemik yaşı talebini neye dayanarak istiyorlar peki?
Hı hı. Şu şekilde, şimdi benim kardeşim sporcu. Ben de bildiğiniz üzere milli sporcuyum. Yani spor bizim aileden gelen bir şey. Bundan dolayı da kardeşim hani aktif olarak spor yapıyor. Fiziki olarak güçlü bir yapıya sahip. İşte boyu yeni 1.90 olmuştu, güçlüydü, sporunu yapıyordu. Buna dayanaraktan dediler ki bu çocuk 17 yaşında değildir, 17 yaşının üstündedir. Sanki 17 yaşının üstünde olması böyle bir sonu hak edecek olması anlamına geliyormuş gibi kardeşimin kemik yaşı tespitini sorgulamak istediler.
Ben de onu anlamaya çalıştım da hani eline ne geçecekmiş böyle bir tespitle. Peki olay gününü konuşalım mı biraz? Bir de perde arkasını. Bu olayın perde arkasında ne var?
Olay aslında şu şekilde, yani bu cinayet aslında sebepsiz yere işlendi ama asıl sebebi diyeyim, kardeşim çocukları korumak istediği için katledildi. Katil ve çeteci tipli arkadaşları okulun bahçesinde oynayan çocuklara muştalarla, bıçaklarla, elektroşok cihazlarıyla şaka amaçlı güya zarar vermeye, korkutmaya çalışıyorlar. Kardeşim de buna engel oluyor. Durun diyor, yapmayın diyor. Sonrasında katil kardeşime kafayı takıyor ve kafayı taktığı için de sürekli önünü kesmeye başlıyor. Okul çıkışında bekliyor, küfürler, tehditler yağdırıyor. Biz bunların hiçbirini bilmiyoruz. Hani erkek çocuğu bize söylemedi o zamanlarda. Sonrasında olay günü kardeşim ve arkadaşı parkta otururken katil oradan geçiyor ve kardeşime direkt bekle beni geliyorum diyor. Kardeşim de orada oturup beklerken arkadaşı yanına geliyor ve diyor ki işte bu bana bekle beni dedi diye arkadaşına söylüyor. Sonra biz zaten aynı mahallede oturuyor sayılırız bu arada. Katil evine gidiyor, elleri cebinde bir şekilde geliyor. Yani bıçağı açık bir şekilde tutmuş zaten orada. Kardeşime doğru yürüdüğünde kardeşim de ayağa kalkıyor. Zaten etraf karanlık. Kardeşim sporcu, kendisini savunabilecek bir insan. Karanlıkta haince saldırıyor kardeşime. Cebinde açıkta beklettiği bıçağını çıkartıyor. İki de olacak şekilde kardeşimi 4 kere bıçaklıyor ki arkadaşı şöyle bir şey söyledi. Tam buradan sonra kardeşim öne doğru eğilmiş canının acısıyla. O an beklemiş ve diğer bıçak darbelerini başlamış ve bıçak sonra kahkaha atmış, kardeşimin yüzüne karşı küfürler ederek oradan kaçarak uzaklaşmış. Yani o yüzden biz bu yapılan katil güzellemelerinin hiçbirini kabul etmiyoruz. Bunun hiçbir açıklaması olamaz. Zaten nefsi müdafaa olmadığı, bilerek, isteyerek işlenen bir cinayet olduğu da raporlarda mevcut. Katilin ağırlaştırılmış müebbet cezasını almasını istiyoruz. En ağır cezayı almasını istiyoruz. Bu şekilde olan adalet mücadelemiz de sonuna kadar devam edecek.
Bu o zaman demek ki bir anlık bir olay değil. Bunun bir öncesi var. Bir zorbalığı durdurma çabası var Berkay'ın. O çabanın da Önüne geçmek istedikleri için kafayı takmış birileri var Berkay'a.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Kaç aylık bir süreç bu peki ya da yıl mı?
Şöyle söyleyeyim, bu aslında 3-4 yıl öncesine dayanıyor. 3-4 yıl öncesinde hani kardeşim ergenliğe girmediği için, bu kadar bir gelişim aşamasında olmadığı için kardeşimi rahatça zorbalayabiliyor. Ama Berkay fiziksel anlamda belirli bir seviyeye ulaşınca özellikle bu sene kardeşimi artık zorbalayamıyor. Çünkü işte geliyor mesela Berkay'a yumruk atacağı sırada Berkay kafasını böyle çekiyor, kendini savunuyor. En son bir olayını gelip babama anlattı mesela, bana bıçak çekti dediğinde babası katilin babasıyla konuşmaya gitti. Oğlun oğluma bıçak çekmiş dedi. Hani anlaşmak amacıyla bunlar çocuk dedi. Birbirlerine zarar vermesinler dedi. Oğlun oğluma bıçak çekmiş dediğinde babası kim olsa aynısını yapardı diyerekten oğlunun yaptığı bu eylemi savundu. Babası nasıl yani dedi. Birbirlerine zarar verse daha mı iyi olurdu dedi. Birbirlerine zarar verselerdi işte o zaman farklı olurdu dedi. Kimse dur demedi, engel de olmadı. O gün dur demedikleri çocukları bugün benim kardeşimi katletti.
Peki Berkay'a bunu yapan katilin daha önce bir başkasına zarar vermişliği, bu tip olaylarda bulunmuşluğu kulağınıza geldi mi hiç?
Daha öncesinden karıştığı şeyler varmış sanırım ve zaten bu çocuk aktif olarak birilerine zarar veren bir çocuk. Çocuk diyorum ama 18 yaşında. Çocuk falan değil yani, gayet aklı başı yerinde olan bir yetişkin aslında. Zaten kardeşim bu insanlara zarar vermesin diye buna engel olmaya çalıştığı için şu anda toprak altında. Yani sürekli birilerine zarar verme eğilimi var zaten ki tek de değil. İçinde bulunduğu bir çete grubu var. İşte muşta taşıyan, satır taşıyan bir çete grubundan bahsediyoruz. Hatta bir keresinde kardeşim ve arkadaşı kışın bir yerden kayarken bu katil geliyor yine benim kardeşime sataşmaya başlıyor. İşte ilk önce tükürüyor, Berkay bir şey yapmıyor, ayağına vuruyor, Berkay bir şey yapmıyor. Sonrasında omurgasına doğru tekme atıyor. O sırada Berkay sesini çıkartmak istediğinde ıslık çalıyor ve aynı anda 30 kişiyi oraya topluyor. Yani bu katilin zaten bir çetesi var. İşte satırlarla falan gelmişler mesela o gün. Çocuklar oradan kaçmışlar, polisi aramışlar. Tabii o korkuyla orada bulunmayıp kaçmışlar. Sonradan polis bunları tekrar aramamış vesaire, üstünü kapatmışlar. Bunu da bize zaten hiç söylemediler. Yani aile olarak annem babam bunları bilmiyordu. Çocuklar için söylememişler.
Peki bu çocukların yaş aralığı sanırım 16, 17, 18, doğru anlıyorum değil mi? Aynı mahalle ve aynı lise okul çevresinde bunlar.
Bazıları okul okumuyor. Hani bu tinerci dediğimiz tayfadan olan insanlar. Kimisi 20'li yaşlarında, kimisi 16, 17. Zaten biliyorsunuz artık gündem bu suça sürüklenmiş çocuk dedikleri o kavramdan oluşan çocuklarla kaynıyor. Onların olaylarıyla kaynıyor. Tabii ki de yani 15 yaşında olan da var, 16 yaşında olan da var. Yani burada aslında o satırları nereden bulduğunu da sorgulamamız gerekiyor. Onu nerede taşıyorsun da sen gelip orada bir anda toplanıp o çocuklara zarar vermeye çalışıyorsun?
Bir çeteden bahsettik ya Işıl Hanım. Onlardan haberdar mısınız?
Evet.
Bu olay sonrasında herhangi bir temasınız oldu mu? Olay günü ya da katilin yanındalar mıydı? Devam ediyorlar mı bunlar hala?
Şöyle, olay günü katil tek başına zaten. Bu eylemi tek başına gerçekleştiriyor. Onun öncesinde bunlar kimdir, nedir, Ne değildir biz bilmiyoruz zaten. Hani biliyorsunuz toplumda çok fazla böyle bir topluluk geziyor zaten. Hiçbirini tanımıyorum. Sadece kardeşim vefat ettikten sonra sanırım içlerinden bir tanesi katil için işte aslan kardeşim çıkman yakındır mı? İşte o tarzda bir paylaşım yapmış. Tabii biz bu elimizde yani kanıtlı bir şekilde yok. Yoksa suç duyurusunda tabii ki de bulunurduk. Böyle bir paylaşım olmuş ama kimdir, ne değildir, diğerleri kimdir, şu an ne yapıyorlar hiç bilmiyoruz.
Işıl Hanım, peki bundan sonrası için beklentiniz nedir? Neyi duyurmamızı istersiniz? Buyurun konuşun, sizdeyiz.
Bu süreç insanı çok fazla yıpratan bir süreç. Ortada 17 yaşında öldürülmüş bir çocuk var. Canice öldürülmüş bir çocuk var. Bunun katili belli, sonrasında yaptığı eylem belli ve sıfır pişmanlıkla oradan ayrılıyor. Kahkaha atarak, küfürler ederek kardeşimin yüzüne oradan ayrılıyor. Benim kardeşim şu anda toprağın altındaysa bunu yapan kişinin de ben bir hayatının olmasını istemem şahsen. Yani orada 5 yıl, 10 yıl yattıktan sonra bu kişinin topluma salınmasını istemem. Çünkü bu kişi salındıktan sonra iflah olmayacak. Diğerlerinin çocuklarına, diğer insanlara sataşmaya devam edecek ve bugün benim kardeşimi öldürdü, çıktıktan sonra başka birisini öldürmekten çekinmeyecek. Ve bu hep böyle orta halli insanların başına da gelmeyecek. O yüzden biz katilin en ağır cezayı almasını istiyoruz ve bu süreç çok yıpratıcı bir süreç. Ben 24 yaşındayım. Kendimi artık hiç 24 yaşında gibi hissetmiyorum. Yani bu adalet mücadelesi sırtımda çok büyük bir yük oldu ve ömür boyu sanki sürekli bu şekilde gidecek gibi hissediyorum. Bu süreçlerin çok fazla uzamamasını istiyoruz biz. Hani 19 Aralık'a ertelendi, belki 19 Aralık'tan başka bir tarihe ertelenecek. Yapan belli, her şey ortada. Bu yüzden bunun en kısa sürede en ağır cezayla sonuçlanmasını istiyoruz. Kardeşimin orada huzurlu uyumasını, biz de artık burada üzüntümüzü rahat bir şekilde yaşayabilmek istiyoruz. Eklemek istediğim şey son olarak bizim mahkemelerimiz Tokat Zile'de görülüyor ve biliyorsunuz burası küçük bir şehir. Ben elimden geldiğince sosyal medyadan sesimizi duyurmaya çalışıyorum. 31 Ekim'de sayımız iyiydi ama asla yeterli değildi. Hani çocukları korumak istediği için toprak altında olan bir çocuğa göre sayı çok yetersizdi. Ben bütün Türkiye'nin sessiz kalmamasını istiyorum. Çünkü o gülüşmeler, bizimle alay edilmesi aslında beni daha da güçlendirdi ve asla bunun peşini bırakmayacağız zaten. 19 Aralık'ta biz daha kalabalık olmak istiyoruz. Bu yüzden insanların bu davaya destek olmasını, çıkıp burada bulunmalarını isteriz. Herkese şimdiden teşekkür ederim.
Biz mücadelenizde sizin yanınızda olmak istiyoruz. Ne zaman sesinizi duyurmak isterseniz de biz buradayız Işıl Hanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim ilgilendiğiniz için, sesimi duyurmama yardımcı olduğunuz için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim böyle bir zamanda bize vakit ayırdığınız için.